Orta Çağ dönemi belki de tarihin en karmaşık dönemlerinden biridir. Siyasi karmaşa, rönesans, coğrafi keşifler, dini seferler ve daha nicesi. Üzerinde duracağımız konu daha çok dönemin tuhaflıkları ile ilgili olacak. Ne gerek var demeyin. Çünkü hayvan yargılamalarından dövüşerek boşanmaya kadar bu çağda ilginç mi ilginç olaylar yaşandı. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan direkt konuya geçelim de ne dediğimizi daha iyi anlayın. Orta Çağ'da hayvanların mahkemelerde yargılandığına dair pek çok emare bulunmaktadır. Bunlardan ilki Fransa'nın bir bölgesinde 1266 yılında meydana gelmiş ve bir domuz ölüme mahkum edilmişti. Bir başka yılda bir eşek vahşete katılmaktan yargılanmış ancak orada istemeden bulunduğu anlaşılınca serbest bırakılmış. Diğer bir örnek ise 1457 senesinde yaşanıyor. Sanık sandalyesinde bu kez bir domuz ailesi var. Bir çocuğu öldürmekten yargılanan anne domuz ve yavruları idama mahkum ediliyor. Ne var ki yavru domuzlar yaşları tutmadığı için son anda idamdan kurtuluyorlar. Anlayacağınız böceklerden büyük başlara kadar tüm hayvanlar tıpkı insanlar gibi yasayı ihlal ettikleri şüphesi üzerine mahkemeye çıkarılıyor ve yargılanıyorlardı. Orta Çağ Avrupa'sında Ocak ayı insanlar için oldukça özeldi. Çünkü bu ayın hemen başlarında herkesin kendinden geçtiği, kontrolden çıktığı oldukça tuhaf bir bayram kutlanıyor. Deliler Bayramı. Kökeni Roma paganizminden Saturnalia'ya dayanan Deliler Bayramı'nda en yüksek rütbeli memurlar en düşük rütbeye geçiyor, hizmetçiler efendi oluyor ve bir araya gelen kalabalık kendine sözde bir kral seçiyordu. En başında yalnızca kilise koridorlarıyla sınırlı tutulması istenen bu etkinlik halktan insanların da katılımına açılmış ve böylece geçit törenleri, komik performanslar, erkeklerin kadın, kadınların erkek kılığına girdiği, açık seçik şarkıların çaldığı sınırsız içkili eğlenceler ortaya çıkarmıştı. Boşanmak bugün bile çeşitli sorunlara yol açabiliyorken Orta Çağ döneminde bu işin üstesinden nasıl geliniyordu dersiniz? Cevabı Almanlarda gizli. Alman çiftler bu tarz çekişmeli süreçleri çözmek için uzun uzadıya zaman kaybetmek yerine hızlı bir karar yöntemi bulmuşlar. Tartışmak yerine dövüşmek. Doğru duydunuz. Orta Çağ'da çiftlerin boşanabilmesi için dövüşmeleri gerekiyordu. Aklınıza fiziksel eşitsizlikten dolayı davaların her halükarda erkek lehine sonuçlanacağı gelse de Almanlar buna da bir çözüm bulmuş. Dengesizliğin ortadan kalkması için erkeğin bir kolu bağlanıyor ve dövüş yerindeki bir çukura giriyor. Erkeğin çukurdan çıkması yasakken kadınlarda hareket etmek özgür. Sonuçta taraflardan biri pes edene ya da ölene kadar devam eden bu dövüşlerin ardından Davayı kaybeden erkek asılıyor, kadınsa diri diri gömülüyordu. Ergot mantarı yağışlı geçen günlerden sonra çavdarlara musallat olmasıyla bilinen bir mantar türüdür. Orta Çağ'daki adı ise Aziz Anthony ateşiydi. Ergot mantarından etkilenmiş ekmeklerde LSD'de bulunan liserjik asit oluşuyordu. Ekmeğin tüketilmesi durumunda da kişide çeşitli sanrılar, kasılmalar ve deri altında yanma gibi belirtiler ortaya çıkıyordu. İşte videomuzun son konusu olan çılgın dans salgınları bu ekmeklerin uzun süreli tüketimiyle başlayacaktı. Farklı dönemlerde meydana gelen bu olaylardan en bilineni 1374 Haziran'ında Aachen'de, diğeri ise 1518'de Strasbourg'daydı. Farklı dönemlerde meydana gelen bu olaylardan en bilineni 1374 Haziran'ında Aachen'de, diğeri ise 1518'de Strasbourg'daydı. Mantarlı ekmeklerin etkisiyle yüzlerce insan sokaklara çıkıp çılgınca dans etti. Hatta 1692 yılında Salem Cadı Mahkemelerinin de bu mantarın sebep olduğu sanrılar sebebiyle kurulduğu söylenir.